Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda olduk. Araçta geçiş yok. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi en büyük illerimizden yine gerçekten Türkiye'nin tarımın bel bebeği olan Adana'dayız. Ve Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı olan efendim Çatalpınar mahallesindeyiz. Mahalle demeye dilimiz varmıyor ama Büyükşehir yasasıyla mahalle oldu. Geçmişte burası köydü. Ve özel idare zamanında da muhtarlık yapan çok değerli bir konuğumuz var. Osman Şaşmaz var. Aynı zamanda AK Parti mahalle temsilcimiz ve azamız İbrahim Dardoğan var. Efendim bizler Çatalpınar'ı konuşacağız, yapılan hizmetleri konuşacağız, beklentileri konuşacağız. Çatalpınar halkına sesleniyorum. Haydi ekran başına diyorum. Sayın Muhtarım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
İbrahim Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sayın Muhtarım öncelikle Osman Bey'i ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Osman Şaşmaz kimdir?
Yüreğir, Adana Yüreğir Çatalpınar Mahalle Muhtarı Osman Şaşmaz.
Geçmiş dönemde bir dönem daha muhtarlığım yaptım. O yıllarda köydü. O yılların hizmeti daha farklıydı. Şimdi de mahalle statüsüne geçti. Mahalle olduğundan dolayı belediyelerden yeterli hizmetleri alamıyoruz.
Peki sevgili muhtarım, bu bir sevda işi, gönül işi biliyorsunuz ki.
Evet,
Bu dönem sizlerin şanssızlığı, pandemi, kriz, yangın, sel felaketi, ülke genelinde bir sıkıntı vardı.
evet, evet.
Bütün bunlara rağmen Çatalpınar'a ne gibi hizmetler aldınız? Nereden başladınız hizmete?
Hizmeti Yüreğir Belediye Başkanımız bir çocuk parkı yaptı.
Evet.
Muhtarlığımıza bir internet verdi. Başka da çöplerimizi topluyor.
Yapılması gereken asli görevler yani.
Hizmetler. Evet, evet.
Peki sevgili muhtarım, Çatalpınar'ın neye ihtiyacı var?
Çatalpınar'ın evet,
Birçok dilekçeleriniz olmuş. Bizler de burada görüyoruz gerçekten Büyükşehir'in yapması gereken bilhassa olarak. Örnek vereyim, kilit parke taşına ihtiyaç var.
evet. Mahallemizin kilit parke taşlarına ihtiyacı var.
Ne kadar taş olursa köy, tamamen köy çamurdan kurtulur.
10.000 metre kadar.
Taş verilirse köy çamurdan kurtulur.
Evet, evet, evet,
Bir de gençlerimiz çok burada. Halı sahamız yok spor olarak.
evet, evet. Gençlerimiz büyük bir köyümüz, mahallemiz olduğu için gençlerimize bir halı saha lazım.
Demin kapıda da bize sordular. Gençler dedi ki biz başka yere halıya sahaya top oynamaya gidiyoruz dediler.
Evet, evet. Zaman zaman gidiyorlar çevre köy, mahallelere diye, köydü mahallelere.
Evet.
Orada sıkıntı oluyor, yeri geliyor.
Neden Çatalpınar'da olmasın?
Oranın gençleri. Evet,
Evet, burada Spor Bakanımıza sesleniyoruz efendim. Buranın 1000'in üzerinde nüfusu var. Çatalpınar'ın gençlerinin sizlere selamı var. Çatalpınar'a halı saha istiyorlar. İnşallah bu sesimizi duyarsınız diyorum.
evet,
Üçüncü beklentimiz okul çevre düzenlemesi. Çok önemli.
evet,
Çocuklar bizim evlatlarımız, geleceklerimiz.
evet.
Okulun çevre düzenlemesi istiyor.
Okulumuzun çevre düzenlemesi, duvarları çok yıprandı, eskidi. Onların tekrar düzenlenmesi için yapılmasını ilgililerden bekliyorum.
Anladım. Bir de muhtarım biz demin burada baktık internet olayımız çekmiyor.
Evet, en büyük sıkıntı internet ve telefonlarda sıkıntı var, çekmiyor. Bunların da en kısa zamanda yardımcı olmalarını bekliyoruz herkes.
Peki sevgili muhtarım, buranın geçim kaynağı nedir?
Bizim buranın ağırlıkla geçim kaynağı dar gelirli aile ziraatı olduğu için seracılık yapıyorlar.
Ağırlık, seracılık.
Ağırlıkla seracılık, buğda, narenciye, ayçiçekle geçimlerini sağlıyor.
Aslında
Hayvancılık azaldı.
topraklarımız verimli aslında, doğru mu muhtarım?
Evet.
Peki sulama suyu nasıl muhtarım?
Sulama suyumuz da 1970'li yılların başından yapıldığı için kanallarımız çok eski yıpranmış vaziyette olduğu için yeterince sulama imkanlarımız olmuyor.
Tahrip olmuş, evet.
Su yeterli gelmiyor.
Sulama kanallarının yenilenmesi lazım veya kapalı sistem sulama geçilmesi lazım.
Evet, evet, evet. Kapalı sistem olursa daha güzel olur.
Anladım.
Evet.
Sağlık ve eğitim ne düzeyde muhtarım?
Sağlık haftalık rutin olarak doktorumuz, aile hekimimiz geliyor. Şeyini yapıyor köyümüzdeki.
Herhangi bir sıkıntı, sorun yok.
Evet, sıkıntımız yok.
Eğitim?
Eğitimimiz de güzel.
Sadece kendi öğrencileriniz mi, taşımalıkta gelen var mı?
Hayır, kendi öğrencimiz sadece.
Okulumuzun binası yeterli mi?
Evet, ilkokul, ortaokul beraber.
Bina yeterli mi?
Yeterli binamız.
Sadece çevre düzenlemesi.
Evet, çevre düzen.
Şimdi oralarda bir çekim yapacağız zaten.
Tamam.
Peki sevgili muhtarım, bir nefes alın, ben azamıza dönelim. İbrahim Bey'e.
Evet, tamam.
Evet sevgili başkanım, aynı zamanda mahalle temsilcimiz AK Parti. İbrahim Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz? Hoş bulduk efendim.
Ben Çatalpınar Köyü Muhtarı Azası olarak İbrahim Dardoğan, ayrıyetenden Çatalpınar AK Parti Mahalle Başkanı İbrahim Dardoğan.
Peki İbrahim Bey, muhtarımızın söylediklerine katılıyor musunuz? Eklemek istediğiniz neler var?
Evet, katılıyorum. Osman Muhtarımın da söylediği gibi eskiden özel idarenin gününde hizmetlerimizi alıyorduk. Ama şimdi belediye olunca biraz sıkıntılar, yani belediyemizden şey değiliz.
İmkanlar yeterli.
He, imkanlar yani ben de içinde olduğum halde yani biliyorum, içindeyim ama yetişemiyor yani.
Evet. Evet. Yetişemiyor. Evet.
Ama bir Adana'nın Yüreğir'in mahallesi hemen hizmet alıyor ama bir köy biz uzak olduğumuz için hizmeti biz onlar kadar alamıyoruz.
Aslında büyükşehir yasasıyla köylerin mahalle olması tabii ki şehirdeki mahalleler gibi hizmet istiyor aynı zamanda.
Evet, evet, evet.
O da olmadığı için mahalle neden köy kalmadı?
Olmadığı için yani köyün de bir anlamı kalmadı yani. Hizmetimiz yani zayıf.
Evet.
Ben de içerisinde olduğum için hizmeti biz yani yeteri hizmeti alamıyoruz mahalleler kadar.
Biliyorsunuz, doğru. Peki sevgili İbrahim Bey, burada aynı zamanda genç bir çiftçisiniz.
Evet,
Bu dönem Türkiye genelinde tabii ki elbette girdileriniz biraz fazla ama üretim nasıl?
evet. Üretim iyi, mahsullerimiz de iyi. Çok şükür yani emeğimizin karşılığını alıyoruz.
Emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz? Evet.
Ben aldım, ben ufak bir çiftçi olarak ben çok şükür.
Sözün bittiği yer efendim, çalışan alıyor gerçekten.
He, ben aldım.
Yani bunu da devlete bağlamak yanlış olur diyoruz.
Evet.
Çok hizmet taşımalı yok.
Sadece kendim. Sadece kendim.
Evet sevgili muhtarımın röportajda dile getirdiği gerçekten okul binamız çok güzel. 140 tane yaklaşık kendi öğrencileri var. Sadece kendi öğrencileri var. Alan da geniş ama çevre düzenlemesi maalesef hiç yapılmamış. Bunun için de müracaatlarınız oldu muhtarım.
Evet oldu.
Tabii ki ne diyorlar? Ödenek yok diyorlar.
Ödenek yok. İleri zamanda yapacağız diyorlar.
Evet. İbrahim Bey burada okudunuz herhalde siz de.
Evet, evet ben de burada okudum. Diplomamı burada aldım. Ben bildim bileli böyle hiç
Atıl vaziyette.
gördüğünüz gibi duruyor yani.
Evet. Evet sevgili seyircilerimiz, gerçekten çocuklarımız bizim geleceklerimiz.
Çevre düzenlemesi bekliyoruz devletimizden.
Sayın Milli Eğitim Bakanımız da gerçekten çocuklara çok önem veriyor. Sayın Cumhurbaşkanımız çok önem veriyor. Onların sağlığı için, onların geleceği için okulun çevre düzenlemesinin bu köye, Çatalpınar'a yakışır bir şekilde olması gerekiyor. Doğru mu muhtarım?
Evet, evet, evet.
Evet.
Bunu da bekliyoruz.
Evet bekliyoruz. En güzel şekilde çevre düzenlemesi yapılırsa çok memnun oluruz.
Eğer yapılırsa biz de bunu tekrar ekranlara taşıyacağız. Emeği geçenlere teşekkür edeceğiz.
İnşallah.
Şimdi biz İbrahim Bey'le muhtarımla beraber bir de serayı gezelim bakalım.
İnşallah.
Biz de kalın efendim.
Evet.
Evet sevgili Çatalpınar'dayız. Burası da küçük bir Antalya gibi gerçekten seracılık yeni yeni artık çoğalmaya başlamış. Efendim hemen ben üreticiye soruyorum. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Adem Ulaş.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz Adem Bey?
Çocukluğumuzdan beri.
Çocukluğunuzdan beri yapıyorsunuz.
Evet.
Peki memnun musunuz?
Vallahi bu yıllar sıkıntılıyız, yalan yok.
Girdiler mi pahalı?
Pahalı.
Peki biraz daha devlet desteği olması gerekiyor diyorsunuz. Evet.
İstiyoruz tabii illaki.
Peki muhtarımızdan memnun musunuz?
Memnunuz, sıkıntımız yok.
Yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz, sıkıntımız yok.
Ürün nasıldı bu sene?
Ürünlerimiz bu yıl için daha önceki pandemi dönemine göre iyiyiz. Yani fiyatlar olarak da iyiyiz.
İyiydi. Evet.
Ama pandemi dönemi çok büyük sıkıntılar yaşadık.
Ülkenin, dünyanın genel sorunuydu. İnşallah daha da iyi olacak diyoruz.
Evet. İnşallah, inşallah.
Peki muhtarım, gurur verici bir şey. Köyümüzde böyle bir hizmetin olması.
Evet, seracılık aynen, aynen öyle.
Bacasız fabrika.
Evet.
Gerçekten bacasız bir fabrika. Bunlar soframıza geliyor ama ne şartlarla geliyor?
Evet.
Tabii o da
Tabii.
Emekle geliyor evet.
kolay değil.
Evet.
Aynen öyle doğru.
Evet. İbrahim Bey neler söylemek istersiniz?
Vallahi neler söyleyeyim işte hocam, arkadaşların geçimlerde bu yani geçimimiz bu.
Yapınca oluyor. Evet, yapınca oluyor.
Evet, yapınca yani bir şeyler oluyor yani, emek veriyor.
Evet.
İşte emeğin de karşılığını alamadı mıydı?
Ya emeksiz hiçbir şey olmuyor yani her şey emekle.
Olmuyor. Alırsa
Emek karşılığı.
Daha da iyi olacak.
evet inşallah.
Evet sevgili seyircilerimiz, devlete yük olmayan tek millet köylü milleti. Vergisini verir, üretimini yapar, hizmet istemekte doğal hakkı diyorum. Her ne olursa olsun bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Osman Muhtar'ın gibi, Azam gibi Çiftçi kardeşimiz gibi üreticilere ihtiyaç var diyoruz.
Evet.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sonra muhtarıma sorayım, kimlere teşekkür etmek istersin?
Öncelikle sizin Medya 24'ün gelip bizleri ziyaret edip bu sorunlarımızı dile getirmesinden dolayı çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Biz teşekkür ederiz.
İlgili makamların da yardımcı olmalarını şimdiden diliyorum.
Evet.
İnşallah.
Sağ olun.
İbrahim Bey, kimlere teşekkür etmek istersin?
İlgili makamlarımızdan Allah razı olsun. Hizmet veren kurumlarımızdan da Allah razı olsun. Diyeceğimiz bu kadarı hocam.
Evet. Sevgili muhtarım çok teşekkür ederim. İbrahim Bey çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Size çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili seyircilerimiz, her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Osman Muhtarım gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Çatalpınar'dan Alasmarladık diyorum. Hoşça kalın, bizde kalın.